altmış dokuz doğumluyum. Biz yani öğrencilik dönemimize, yani ortaokul dönemlerinde hep bu şeyde yapıyorduk. Bu bina çok sağlamdı gerçekten. Kepçeci operatör arkadaşlarla konuştum. Binanın yıkılmışını bile e, benimsemedi. Dedi ki yani böyle sağlam bir bina yıkılabilir mi? Ama görüyorsunuz şey, yani manzara bu. Yıllardan beri bir anı, bir hatıra, Rusların yaptığı bir bina. Ve e, kullanılan demirler yani e, resmen gözüküyor. Yani ve bir güçlendirme yapıldı. Bir dünyada para harcadı. İki sene önce de bir güçlendirme yapıldı. Bir kadar da tadilat yapıldı. Yazık günah bu halkın parasına. Bu şeyin yani e, numuneyi nasıl aldılar onu da bilmiyoruz abi. Ama yazık. Gerçekten yazık. Milli bir servet. Bu Türkiye'de üç tane olan bir binadır. Ama görüyorsun işte tarih marih dinlemiyor. Tarihi tarihçiler, tarihi bilmeyen insanlar yazıyor. Olay bu.
Yani mesela siz gençlik yıllarınızda ya da lise dönemlerinizden beri vardı bu.
Tabii, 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 tabii. Çok bu eski yani bu belki yetmiş yıllık bir bina yani. İlk yani bu hükümet konağının kurulduğu zaman işte bu cezaevi, bak şurası görüyorsun, şu cezaevi, eski cezaevi. Sonra eskiden otuz sekiz dönemlerinde süvari atlarının olduğu bir yerdi. Yani burası hep devamlı onlar kullandı. Ruslar yapmış yani burayı. Bunun çatısını söktükleri zaman yirmiye yirmi hep e, civatayla, somunla e, monte edilmiş bir çatı çıktı burada. Yani, bir, yani böyle bir sağlam bir yapı gerçekten yıkılmasına biz üzüldük yani.
Ben Muhammed Bilir, iş makine operatörüyüm. Tunceli'ye geldik yıkımlardan dolayı. E, bayağı bir çürük bina var buralarda. E, Halk Eğitim Müdürlüğü bilinen binayı yıktık. E, bayağı bir çürüktü zaten. Gerekli hassasiyetleri gösterdik. Yani şu an işin e, yüzde yetmişini tamamlamış bulunmaktayız. E, çevreye dikkat etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hassasiyet gösteriyoruz. Sürekli sulama falan yapıyoruz. Yani özen göstermeye çalışıyoruz.
Bundan sonra yıkacağınız bina var mıydı?
Bundan sonra bir e, kaç tane daha olması gerekiyor. Yani birinci etapın tamamlanması için.
Çarşı merkezinde var mı yıkacağınız herhangi bir bina?
Çarşı merkezinde e, bir tane daha olması lazım.
Öğret
Öğretmenler evi, eski öğretmenler evi. Bir oraya yakacağız. Yani ondan sonra e, görevimizi tamamlayacağız birinci etabı.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.